Meryem'in mutfağından hepinize merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere küllü kurabiye tarifi vereceğim. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olup yeni videolardan haberdar olmak için zili tıklarsanız çok memnun olurum. Dilerseniz yapım işlemine geçelim. Derin bir kabımızın içerisine 1 adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı pudra şekerini ilave edelim, karıştıralım. Daha sonradan eritmiş olduğumuz bir paket margarinimizi üzerine ilave edelim. Yaklaşık 5 dakika kadar karıştırmaya devam edelim. Margarinimiz, şekerimiz, yumurtamız iyice bir bütünleşsin. Daha sonradan 3 su bardağı un ilave edelim. Unumuzu kontrollü bir şekilde ilave edelim. Ölçülerimiz değişebilir. Bir paket kabartma tozu, bir paket şeker vanilyasını ilave ettikten sonra kalan unumu da ilave ediyorum. Elimle yoğurmaya devam ediyorum. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuz iyice yumuşadıktan sonra kıvam alacak. Kıvam almış olan hamurumuzu küçük bezeler haline getirip avuç içerimizde şeklini verelim. Yapması çok basit. Çok pratik bir şekilde görüyorsunuz şekli veriliyor zaten. Tüm hamurumu bezeler haline getirdikten sonra yağlamış olduğum fırın tepsime güzelce diziyorum. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yaklaşık 30 dakika pişmeye bırakıyorum. Burada çok kızartmayacağız kurabiyelerimizi. Hafif pembeleşince fırından alalım. Bir kasemize 2 yemek kaşığı kadar kakao ilave edelim. Kakaomuzun üzerine 2 yemek kaşığı kadar pudra şekeri ilave edelim. Kaşık yardımıyla güzelce karıştıralım.
Fırından almış olduğumuz, gördüğünüz gibi hafif pembeleşmiş olan kurabiyelerimizi kakao ve pudra şekerimize güzelce bulayalım. Her tarafına eşit bir şekilde dağıtalım. Servis tabağına alabiliriz. Küllü kurabiyelerimiz servise hazırdır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.